Değerli arkadaşlar, mutlu günler. Başkent Okulları Akademik Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yirminci yüzyıl felsefesine ait ölçme değerlendirme sorularından oluşmakta. Ölçme değerlendirme bölümümüzün A grubunda boşluk doldurmaca bölümümüz söz konusu. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru sözcükleri yazmamız isteniyor. Birinci soruyla başlayalım. Husserl'in fenomenolojisinde fenomenlerin özüne ulaşabilmek için daha önce edinilmiş bilgilerden ve ön yargılardan uzaklaşmaya denir şeklinde. Evet, buna ne diyorduk biz? Fenomenoloji, Husserl'in yaklaşımı yirminci yüzyıl ana akım felsefelerinden biriydi. Dış dünyanın, varlığın özüne, doğru bilgisine ulaşmak için ön yargılardan uzaklaşıp, ön yargılardan gelen verileri bir nevi paranteze almamız gerekiyordu. Dolayısıyla buraya gelecek kavramımız paranteze alma olmalıydı. İkinci sorumuza geçecek olursak, insanın söz ve eylemlerinin oluşturduğu ürün ve yapıların anlamına yönelik yorumlara, evet, hermeneutik diyorduk. Hermeneutik, e, fenomenoloji ana akımı gibi yirminci yüzyıl felsefesi ana akımlarından biriydi değerli arkadaşlar. Gadamer ve Dilthey gibi önemli temsilcileri vardı. Bunları da önceki derslerimizde işlemiştik. Üçüncü sorumuza geçecek olursak, akılla ya da deneyle doğrulanamayan, bütün önermeleri anlamsız kabul eden felsefe akımına ne diyorduk değerli arkadaşlar? Mantıkçı pozitivizm diyorduk. Mantıkçı pozitivizm yirminci yüzyılın ana akımlarından biriydi. Reichenbach gibi, Carnap gibi, Wittgenstein gibi birçok filozof, birçok bilim insanını çatısında bulunduruyordu mantıkçı pozitivizm ana akımı. Yine mantıkçı pozitivizmin bazı eş anlamlı e, kavramları var. Mesela analitik felsefe, mesela mantıkçı e, pozitivizmle birlikte mantıkçı empirizm, neopozitivizm de e, mantıkçı pozitivizmle eş anlama gelmektedir. Dördüncü sorumuza geçelim. Duyulara konu olan duyusal alanın nesnelerine Fenomen diyorduk önceki bilgilerimizden. Değerli arkadaşlar, ölçme değerlendirmemizin B grubu eşleştirme sorularına ayrılmış. Aşağıda Roman rakamlarıyla verilen filozof isimlerini, harf ile verilen felsefi kavram, akım ve eser isimleriyle eşleştirerek doğru harfi parantez içine yazmamız isteniyor. İlk olarak Hilmi Ziya Ülken ismi var. Farkındaysak buradaki filozoflarımız yirminci yüzyıldaki e, Türk düşünürleri, Türk filozofları. Bunlar yirminci yüzyılın genel özelliği olarak e, çağdaş felsefe akımlarında da söz konusuydu. Artık o dönem filozoflar bir üniversitenin çatısında yer alıyor. Çoğu akademisyen oluyor. Şimdi Hilmi Ziya, Hilmi Ziya Ülken hocamız da ordinarius profesör doktor, e, sanat felsefesi, e, sosyoloji, sanat tarihi alanında da profesörlük unvanları vardı. Bu önemli düşünürümüzün, önemli e, filozofumuzun. Dolayısıyla Hilmi Ziya Ülken özellikle felsefe alanında da varlık konusunda çalışmalar yapmıştı. Dolayısıyla buraya gelecek cevabımız da D harfi olmalıydı. Varlık felsefesi olmalıydı. Diğer bir filozofumuz yine Profesör Doktor Takiyettin Mengüşoğlu. Mengüşoğlu değerler alanı ile ilgilenmiş. Dolayısıyla buraya gelmesi gereken harfimiz de E, yani değerler felsefesi olmalıydı. Macit Gökberk, İstanbul Üniversitesi Felsefe Bölümünde uzun süre bölüm başkanlığı yaptı. Yine akademisyen Profesör Doktor Macit Gökberk. Kendisi özellikle felsefe tarihi alanında uzmanlaştı. Buraya gelecek harfimiz de B olmalıydı. Bir diğer felsefe adamımız Nurettin Topçu, isyan ahlakı ve hareket kavramlarıyla tanınıyor. Dolayısıyla ahlak felsefesiyle ilgili çalışmalar olduğundan Ç harfini buraya yazmamız gerekiyordu. Değerli arkadaşlar, Aydın Sayılı öğrencilik yıllarında Mustafa Kemal Atatürk'ün de dikkatini çeken, Avrupa'ya gönderilen öğrencilerimizden biriydi. Kendisi Ordinarius Profesör Doktorluk unvanına kadar çıkmış bir isim. Özellikle Aydın Hoca, Profesör Doktor Ordinarius Profesör Doktor Aydın Sayılı bilim tarihi konusunda ciddi çalışmalar yapmış. Buraya da A harfimizin gelmesi gerekiyor.
Nusret Hızır, Profesör Doktor Nusret Hızır, mantıkçı pozitivist ekolden geliyor. Özellikle İstanbul Üniversitesi'ne gelen, İkinci Dünya Savaşı'nda gelen Hans Rickenbach'ın, ünlü mantıkçı pozitivist analitik filozof Hans Rickenbach'ın e, asistanlığını yapıyor gençlik yıllarında. Dolayısıyla Nusret hocamız için de bilim felsefesi konusunda çalışmalar yaptığını söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, ölçme değerlendirmemizin C grubunda açık uçlu sorular var. Aşağıda verilen açık uçlu soruların cevaplarını ilgili alanlara yazmamız isteniyor. altı numaralı açık uçlu soruyu inceleyecek olursak, Kuhn'un düşüncelerinde geçen paradigma kavramı hakkında bilgi vermemiz isteniyor. Thomas Kuhn yirminci yüzyıl filozoflarından biriydi. Aynı zamanda bir fizikçiydi, bir bilim tarihçisiydi. Kuhn bilimlerin yöntemlerini, kullandıkları yöntemleri eleştiriyor özellikle. E, paradigma kavramını e, ciddi anlamda kullanıyor. Paradigma neydi? Bir hatırlayalım. Bilimde belli bir dönemde bilim adamı ya da bilim adamları topluluğunun evreni açıklamasını, problemleri çözmesini sağlayan model, yani kavramsal çerçevelerdi. Örneğin ilk çağda mitolojik bir dönem paradigma yaşandı insanlık tarihi adına. Orta çağda ise tümden gelime dayalı bir bakış açısı, yani paradigması vardı. on dokuzuncu yüzyıldan itibaren pozitif paradigma geçerli olmaya başladı. Şu anda da biz zaten pozitif paradigmanın içerisindeyiz. Dolayısıyla Thomas Kuhn'a göre var olan paradigma insanların, bilim adamlarının problemleri çözmesinde yetersiz kalıyor. Bunalıma giriyor paradigma, yani var olan mevcut paradigma ve terk ediliyor ve yerine yeni bir paradigmaya geçiliyor. E, bilim tarihimiz, çağlarımız gerçekten de Kuhn'un bu görüşünün haklılığını gösteriyor. Evet, yedinci sorumuzu inceleyelim. Aydınlanma düşüncesinin yirminci yüzyıl felsefesine olan etkilerini değerlendirmemiz istenmekte.
Sevgili öğrenciler, her şeyden önce aydınlanma döneminde e, bilimin etkisi altındaki felsefeye bakış değişmiş, matematik ve fizik alanındaki ilerleme felsefede kesin bilginin aranmasına neden olmuştur. Ana problem gerçeğin ne olduğunu ve nasıl bilineceği konusudur. Descartes aklı, Locke deneyimi, Kant ise her iki filozofun görüşünü sentezledi. Bu bakış açısı ve bu görüşlerin eleştirisi yirminci yüzyıl ana akımlarını oluşturdu. Demek ki aydınlanma çağında on sekizinci on dokuzuncu yüzyıldaki filozofların görüşleri ve bu görüşlerin eleştirisi yirminci yüzyıl ana akımlarının da temelini teşkil ediyor. Demek ki bir etkileşim söz konusu. yirminci yüzyıl felsefesi on dokuzuncu on sekizinci yüzyılda tam olarak bitirilmeyen felsefi tartışmalarının üzerine kurulmuştur diyebiliriz. Evet. Sekizinci sorumuzu inceliyoruz. Nurettin Topçu değerli arkadaşlar, yirminci yüzyılda ülkemizin düşünürlerinden, felsefecilerinden biriydi. Nurettin Topçu hareketi biyolojik bakımdan değil, insanlara ve onların değişimine yönelik bir kavram olarak ele alır. İnsan hareketlerini düşünerek ve isteyerek gerçekleştirir. Buna göre insan hareketlerinin nihai amacı nedir diyor sorumuz. Ahlak felsefesi konusunda çalışmalar yapmış önemli bir felsefecimiz Nurettin Topçu. İnsanın amacı sonsuz olana ulaşmak ona göre. Sonsuz olan da Allah'tır. Özgür irade sahibi olan bilerek ve isteyerek harekette bulunur. Harekete devam etme isteği onun sonsuz olana ulaşma niyetinden kaynaklanır şeklinde görüşlerini açıklıyor Nurettin Topçu. Dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Bilimsel bir kuramın kesinliği ve doğruluğuna ilişkin mantıkçı pozitivizmin görüşlerine Karl Popper'ın getirdiği eleştiriyi açıklamamız isteniyor.
Değerli arkadaşlar, Karl Popper mantıkçı pozitivist yaklaşıma yakın olmakla birlikte onların da eksikliklerini görüyor. Mantıkçı pozitivistler başta olmak üzere bilimsel yöntemlerin sınırlılığına yönelik bazı eleştirileri var. Popper tümevarım yöntemini eleştiriyordu. Örnek vermiştik. Bütün kuğular beyazdır. Bu önermeyi ele alırsak bu önermenin doğruluğunu gözlediğimiz kuğulardan elde ettiğimiz verilerle gerçekleştiriyoruz. Yani tek tek kuğuları gözleyip genel hükme varıyoruz. Ancak Popper'a göre hiçbir zaman dünyadaki bütün kuğuları tek tek gözleme, deneyleme olanağımız yoktur. Yani eksik tümevarım yapıyoruz. Zaten değerli arkadaşlar, fizik, kimya, biyoloji gibi doğa bilimlerinin kullandığı tümevarımın asıl adı eksik tümevarımdır. Yani örneklem çok büyüktür, evren çok büyüktür, özür dilerim, evren çok geniştir, çok büyüktür bilim adamının deney yaptığı saha. Bu sebepten dolayı bilim adamı o evrenle ilgili bir örneklem alır. O örneklem üzerinde deneysel çalışmasını yapar. Elde ettiği sonucu da ne yapar? Evrene geneller. Fakat işte bu da beraberinde eksik tümevarımı, yani genellemeyi getiriyor. Popper bir nevi bilimsel yöntemdeki, tümevarım yöntemindeki bu eksikliği eleştiriyor. Son olarak arkadaşlar, kendisi bir mantıkçı pozitivist Rudolf Carnap'ın anlayışını eleştireceğiz, analiz edeceğiz. Carnap'a göre metafizik önermeler neden sözde önermeler olarak kabul edilmektedir? Açıklayınız diyor sorumuz. Metafizik önermeler Carnap'a göre sözde önermelerdir. Örneğin ölümden sonra yaşam vardır şeklindeki bir önerme sözde önermedir. Anlamsızdır diyor Carnap. Çünkü deneysel olarak, olgusal olarak test edilemez, doğrulanamaz ya da yanlışlanamaz böyle bir cümle, böyle bir sözlü önerme. Carnap, tekrar altını çiziyoruz, mantıkçı pozitivisttir. Metafiziği anlamsız ve zaman kaybı olarak görüyor. Yani ölümden sonra yaşam vardır veya ruhun ölümsüzlüğü gibi sorunlar metafizik sorunlardır. Böyle sorunlarla ilgili olumlu ya da olumsuz bilimsel anlamda bir bilgi ortaya koyma şansımız yok. Dolayısıyla bu tip önermeleri hem felsefenin alanından hem de e, bilimin alanından çıkartmamız gerekir şeklinde görüşü var Carnap'ın. Değerli arkadaşlar, Bu soruyla bugünkü soru çözümümüzün sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.